Evet, bugün farklı bir konsept için yine kendimizi sahillere attık. Tabii öncelikle konseptimize uygun olan otomobilden bahsedeyim size. Otomobilden bahsetmeden programımıza başlamıyoruz biliyorsunuz. Aslına bakarsanız Seat'ın yeni modellerinden bir tanesi crossover segmentinde B segmenti üzerine konumlandırılmış Arona. Boyutlarına bakmayın. Sempatik bir otomobil, şehir otomobili, e, pek çok fonksiyonel özelliği içerinde, içerisinde barındırabiliyor. E, kendisini seviyorum. bir nokta altı litrelik dizel motoru var. Birkaç tane otomobille ilgili bilgi vereceğim. Biliyorsunuz Ateka'da var. Bunun abisi. Arona'da uzun bir süre e, kullanma şansına sahip oldum. Hatta benzinli bir litrelik motorunda olduğu e, iyi bir crossover, iyi seçeneklerden bir tanesi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hadi bagajı açalım. Size bir sürprizim var. Seat markasının böyle bir şey olduğunu belki bilmiyordunuz. Bagajı açtım. Hani derler ya böyle otomobiller küçük bagaja sığıyor mu diye. Bakın. Şunu bagaja sığdırabildiğimi düşünürseniz bagajın da yeterli olduğuna karar verebilirsiniz. Peki bu ne? Artık bütün otomobil markaları elektrikli araç üretmeye devam ediyor ve burada geliştirmeler kendini gösteriyor. Hayatımıza giren bir başka şey de mobilite kavramlarından bir tanesi bu. Elektrikli scooter. Türkiye'de biliyorsunuz bazı markalar kiralamaya başladı ama otomobil markalarının da bu işe girdiğini bilmiyorduk. Hatta ben de e, bu işi sonradan öğrendim ve kendime yaklaşık bir buçuk aydır kullandığım bir scooter satın aldım. Akabinde yeni scooterların geldiğini de öğrendim. Seat markasının scooter'ı olduğunu da e, müjdelemiş olayım size. Yanımda E X S Kickscooter, yani Seat'ın Segway ile işbirliğinden ortaya çıkmış bir yakışıklı. Şimdi gördüğünüz gibi bagajı sığdırdım. on iki buçuk kilo ağırlığında spor yapabilirsiniz, fena değil. Ama tabii işin güzel tarafını söyleyeyim size. Yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir menzili var. Tabii işin enteresan tarafı bu scooterlar hayatımızı çok kolaylaştırdı. Merak etmeyin, tabii ki kaskım var. Birazdan takacağım. Otomobilden onu da alacağım ve ondan sonra size bir yol hikayesi anlatacağım. Önce biraz teknik detay vereyim size. Gösterdiğim gibi on iki buçuk kilo ağırlığında, yani tek kolla kaldırabiliyorsunuz. Ben çok kuvvetli değilim, siz de kaldırabilirsiniz.
Segway ile işbirliğinden ortaya çıkmış bir ürün. yirmi beş kilometrelik bir menzili var. E, maksimum hızı da yirmi yedi kilometre yapabiliyor. Dün ben bir yaklaşık on beş kilometre denedim. Aslına bakarsanız tabii scooterla ilgili birkaç bilgi daha vereyim size. Bunlar e, eğim çıkabiliyorlar. Çok dik yokuşlardan çıkamıyorlar. Onu göstereceğim size ama özellikle düz yollarda, hafif eğimli rampalarda işinizi çok kolaylaştıracak yirmi beş kilometrelik menzil var. E, menzil şarj sürelerinde uzadığını e, hatırlatalım. Nasıl açıldığını göstereyim. Açtık. Kaldırdık. Şuradan bir çıt sesi geliyor. Aha, işte karşınızda scooter. Şurada da sabit tutabilmek için bir aparatı var. Şuradan da kilitliyorsunuz. Yani insanlar burada bu scooter'da Seat logosunu görünce şaşırıyorlar. Seat'ın böyle bir scooter'ın olup olmadığı ile ilgili çoğu kişinin fikri yoktu. Bugün Bağdat Caddesi'nde Seat scooter'la gezeceğiz. Aslına bakarsanız şehir hayatında böyle Türkiye'de bu hep bu filmlerde gördüğümüz Los Angeles hayatının en çok bilindiği yer e, Bağdat Caddesi. Herkes kaykay yapıyor, herkes yelken yapıyor, herkes sörf yapıyor, koşuyor, spor yapan insanlar var. Çok da da elektrikli scooter görüyorum. İşte ben de bugün onların arasına katılacağım. Normal bazı scooterlarda e, bisiklet freni gibi fren vardır. Burada e, fren ve gaz iki tane ayrı pedal halinde. Çok kolay basabiliyorsunuz. E, bir tanesi gaz, bir tanesi fren. Üç tane sürüş modu var. Bunları da size göstereceğim. E, Bluetooth'a bağlayabiliyorsunuz. Telefonun aplikasyonu üzerinden günde kaç kilometre yol yaptınız, scooter'ınızın şarjı ne kadar, bu şarjla kaç kilometre gide-, gidebileceksiniz gibi çok temel ihtiyacınız olan e, bilgileri veriyor size. Ben şu anda normal eko modda kullanmaya çalışacağım ama sportif modunun da olduğunu söyleyelim. Sportif moda tabii birazcık daha şarjı hızlı tükeniyor. Bakın bayağı süspansiyon yapmışlar. Bisikletlerde, kaliteli bisikletlerde gördüğümüz özelliklerin çoğu bunda var. Birkaç detay daha vereceğim size. yüz kilogramlık bir ağırlıktan daha fazla taşıması e, tavsiye edilmiyor. E, yirmi beş kilo ile yüz kilogram arasındaysanız yani bu sizi rahatlıkla e, gitmek istediğiniz yere götürecektir. Tabii yine aplikasyonla ilgili birkaç bilgi vereyim. Telefonunuza hemen yüklüyorsunuz. Oradaki şarj durumunu, her şeyi görebiliyorsunuz. E, mesafenizi görebiliyorsunuz. Ne kadar tüketim olduğunu görebiliyorsunuz. İşin tatlı tarafı, alıyorsunuz akşam yanınıza, koyuyorsunuz evinize. Evinizdeki normal prize takıp üç saat, üç buçuk saatte şarj edebiliyorsunuz. Veya gidiyorsunuz herhangi bir restoranda, bir kafede, herhangi bir elektrik prizi olan yerde şarja geçebiliyorsunuz. Tabii en önemli tavsiye kasksız kullanmayın diyoruz ve Seat'ın bana göndermiş olduğu kaskı takıyorum, yola çıkıyorum. Bu arada hakikaten göstermek açısından bildiğiniz bayağı priz, ev prizi. Ev prizi. Tabii bununla ilgili en çok sorulan soru şu. Yokuşlardaki performansı nasıl? Ben iki günlük maceramda şunu gördüm.
Yani bir bisiklet nasıl yokuşta performans sergiliyor? Çok dik yokuşlarda gidemiyorsunuz. Bunları çok dik yokuşlarda aradığınız özellik yok. Ama eğimlerde, hafif rampalarda işinizi çok kolaylaştırıyor. Normal şartlarda yirmi beş kilometre gidebiliyorsunuz ama bunda eğimlerde on iki on üç kilometre hızla gidebilirsiniz. Evet, kaskımı taktım. Atom karınca gibi oldum. Seat Arona'nın bagajından çıkarttığım E X S Kickscooter ile birlikte maceraya başlıyoruz. Buradan da e, Kalamış'a gideceğiz. Kalamış'ta da maceranın diğer boyutuna geçeceğiz. Aslına bakarsanız bunun hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığını göstereceğiz size. Yani arabanızın bagajına koyabiliyorsunuz. Teknenize gittiniz, teknenizi de yanınıza koyabiliyorsunuz. Ofisinize gittiniz, aşağı park edebiliyorsunuz. Küçük bir bisiklet kilidiyle her yere park edebilirsiniz. Bir de güzel bir özelliği var. Aplikasyon üzerinden scooter'ınızı tamamen kilitleyebiliyorsunuz. Tuşa basarak kimse de scooter'ı çalıştıramıyor. Bu sayede güvenlikle ilgili endişeniz de kalmıyor. Hadi ben lafı fazla uzatmayayım. Ben bir yola çıkıyorum. Bakalım E X S scooter bana neler sağlayacak. Evet, Seat Scooter'la yola çıktım. Yaklaşık yirmi dört kilometrelik menzilim var. Tüm kilitlerimi ayarladım. Şu anda düzlükte yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç kilometre hızla gidebiliyorum. Spor modda gidiyorum. Dediğim gibi üç tane sürüş modu var. Çok güzel bir elektrikli motor sesi var. Tatlı. Hoşuma da gitti. Gördüğünüz hemen arabanın bagajına koydum, çıkarttım. Oldukça pratikçe. Tabii şu anda düz yolda gittiğim için çok da fazla yokuş testi yapamıyorum. Ama daha dünkü tecrübelerimden şunu söyleyebilirim ki eğimde hakikaten başarılı ama dik yokuşlarda çok fazla ümitlenmemek lazım. Böyle sağınızı solunuzu iyice kontrol etmeniz gereken bir şey bu. Dikkat etmek gerekiyor. Valla yani günlük yolunuz beş altı kilometre ise, yolunuzda hiçbir e, yokuş fazla yokuş yoksa e, veya bir toplu taşıma kullanıyorsanız çok keyifli keyifli bununla yolculuğunuzu tamamlayabilirsiniz. Evet Cenk Bey, bugün de yeni bir taşıtla geldim. Cenk Hocam, ne haber? Evet, Seat Arona ile başlayan, sonra da Seat elektrikli scooter'la devam eden Bağdat Caddesi maceramızın en son özel etabı Cenk Tekkaya ile birlikte yelkene çıkmak. Cenk çok yakın arkadaşım. Boat International dergisinin de e, yelken editörü, ayrıca kendisi bir yelken duayeni. Şimdi ne yapıyoruz?
Yani bu bir ulaşım aracı. Bu ulaşım aracıyla bunu içeri koyuyoruz ve yelkene çıkıyoruz. Aslında göstermek istediğim şey Cenk, bu pratik şeyle her şeyi yapabiliyorsun. Toplu taşımaya binebiliyorsun, kahve içmeye gidebiliyorsun, yemeğe gidebiliyorsun. Hani tabii ki dağa çıkamazsın, bunu unutma. Yapabileceğin şeyler. Bunu katlayacağız, içeri koyacağız. Sonra da sen bizi artık rüzgarın götürdüğü yere mi götürürsün bilmiyorum. Katladım, koydum. Hoşça kalın. Evet, İstanbul'da hakikaten küçük bir macera yaşadık ve Cenk Tekkaya'nın yelkenlisine geldik. Her, henüz yelkenimizi açmadık fakat e, hava bize herhalde yelken açmaya müsaade edecek gibi gözüküyor Cenk. Yalnız scooter ne kadar enteresan değil mi?
Volkan, scooter gerçekten inanılmaz bir araç. Bence iletişimdeki ve haberleşmedeki, yani ulaşımdaki çok önemli bir şeyi kapattı.
Ya e, insanların buna olan ilgisi de e, hayret ediyorum. Çünkü her fotoğraf paylaşımımda ne kadar bu, ne kadar kilometre gidiyor, kaç saatte şarj oluyor, inanılmaz sorular var, inanılmaz ilgileniyor. Bir de şimdi bu pandeminin tabii etkisi var. İnsanlar artık toplu taşımalarda bile birbirinden kaçıyorlar. Hele bu bireysel e, ulaşım araçları işimizi çok kolaylaştırıyor. Baksana, arabadan, bagajdan çıkarttım, geldik yelkenlinin bura kenarına koyduk. İçeri atsak bir daha düşünmeyeceğiz. İndiğim marinada, değil mi? İndiğim marinada çık gez, işini hallet, gör. Yani bu sayede e, pek çok şeyi arabasız halledebiliyorsun ama bu, bu arada şöyle bir şey söyleyeyim, dürüst olalım mı? İnsanı birazcık tembelliğe alıştırıyor. Yani <laughs> yürümüyorsun ya. Vallahi Cenk, yani yürümüyorum.
Volkan, bence scooter'daki en önemli iş hacim. E, bisikletin o büyük hacmi, taşınabilirlikteki zorluğu, otobüse ya da toplu taşıma araçlarına bindirmedeki sıkıntıları, arabaya yüklerkenki sorunlarının yanında scooter'ın bu düşük hacmi, katlanabilir olması, e, düşük ağırlığı ve aynı zamanda yüksek dayanımı.
on iki buçuk kilo. Vallahi on iki buçuk kilo yani katlıyorsun, koyuyorsun.
İnanılmaz.
Çok da güzel, pratik. Bir de aslında tam senlik şeyleri var. Nasıl böyle e, teknende bütün navigasyon özellikleri var ya. Burada da e, telefondaki aplikasyon üzerinden her şeyini görebiliyorsun. Ben yani bu çağın nimetlerinden faydalanmaktan hoşlanan bir insanım. Bu hafta da dedik ki böyle bir değişiklik yapalım. Biz güneşi gördüğümüz müddetçe tekneye çıkmaya devam edeceğiz. Zaten programımızı takip edenler Cenk'e aşinalardır. Her hafta bir onun teknesine konuk olmaya çalışıyoruz. Güneyde, İstanbul'da, orada burada. Bu hafta da dedik ki Seat Arona ile başlayan maceramız Seat'ın elektrikli scooter ile devam etsin ve peşinden bu scooter'ın kabiliyetini görebileceğimiz, en azından portatifliğini görebileceğimiz bir yere gelelim. Cenk Tekkaya ile yelken yapalım dedik. Bu bölümü de buradan noktalıyoruz.